Ay seni nereye koyacağım bilemedim ama en sonunda koydum. Ev alışverişi yaptım ama ilk önce kahvaltı yapacağım çünkü çok acıktım. Saat 1.30 oldu. Yaklaşık 9.30'dan beri ayaktayım ve çok acıktım. Özlemişim ya. Kaç aydır YouTube'a hiçbir şey atmadım. Yani short attım da normal bir video çekmedim. Çok özlemişim böyle şey yapmayı. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ekmek üstü avokado yapacağım. Çok basit olacak. Kahvem demleniyor. İçerisine kolajen koyacağım. Kiper'in kolajenini kullanıyorum. O zaman başlayalım. Ondan sonra size neler aldıklarımı göstereceğim. Çok güzel ev ürünleri aldım. İhtiyacım olan şeyler aldım. Bir tanesi hariç. Ekmek üstü tane peynirimiz var. Avokadomuz var. Domates koyacağım. Bir de şöyle organik Maya Köy'ün Esmerim %100 buğday diye bir ekmek almıştım. Tarihe geçmeden bunu kullanmak istiyorum. İlk önce bunu airfryer'da kızartacağım. Çok hafif bir şekilde. Bir şey söyleyeceğim. Siz şu an kolajenin altındasınız. Nasıl koyacağım ben onu? Muhtemelen size yer değiştirmiş olacağım. Kahvemi koyuyorum. Sizi bir dakika şöyle alacağım. Yamuk olacaksınız biraz. Tamam, şu Kiper'inkini kullanıyorum. Bir 20 gündür 25 gündür içmemiştim. Kahveme koyacağım. İçerisinden bu kendi kaşığı da çıkıyor zaten. Tadı yok. Bazıları tadı var diyor. Bazıları tadı yok diyor. Ama ben o tadı seviyorum. Bazıları şekeri kestiğini söylüyor. Bazıları iştahını kapattığını söylüyor. Sırf sadece kolajen miktarını arttırmak için kullanıyorum. Ay özlemişim ya gerçekten. Ne zamandır kamera açmamıştım. Ben seviyorum böyle şeyler paylaşmayı. 8 ay falan oldu herhalde. Dün görmüştüm. Hadi dedim alışveriş yaptım. Bir de dedim acıktım, bir şeyler yiyeyim. Bu aralar dikkat ediyorum beslenmeme. Ama onları paylaşmış olurum. Hem de neler aldıklarımı göstermiş olurum diye video çekeyim dedim. Umarım bunların devamı gelir. Barcelona vloglarım var. Daha doğrusu İspanya vloglarım var. Ama hiçbirisini daha etiketlemedim. Sadece bir tanesini Madrid'i koydum. Avokadonun iç sosunu hazırlayacağım. Daha doğrusu sosunu hazırlayacağım. Ekmeğimizi açalım. Airfryer'ımda ısıtma modu var. O yüzden onu böyle yapacağım. İnşallah bu ekmeğe bir şey olmamıştır. Bu arada bayağı büyük ekmek. Şöyle. İki tane yapsam yeterli mi? Bence yeterli. Şöyle iki tane. Üzerine hiçbir şey sürmeden hafif kızartacağım. Ekmekleri alacağım. Çıtır çıtır olmadı ama yine oldu. Hazırladığım avokado sos ve pesto koyacağım. Ben pestoyu çok sevdiğim için bunları hemen şimdi hazırlıyoruz.
Vallahi domates koyacaktım ama koymadım. Bu şekilde üstüne biraz çörek otu koydum. Kahvemi de biraz daha tazeledim. Bon appetit. Çok güzel oldu. Evet, geldim alışverişinde aldıklarıma. Nereden almışım biliyor musunuz? Besa Home Collection diye bir yerden almışım. Daha çok ihtiyaca yönelik şeyler yapmaya çalıştım ama bir tane şey var. Tabak 6 tane aldım. 3 al 2 öde vardı. 170 liraya geldi ama bayağı beğendim. Deseni falan gayet güzel. Bunun altında ne? By Bond Innovation diye arkasında da bir yazısı var. Ben bunu çok sevdim. Tam böyle servis tabakları hem yemekte ya da pastalarda falan kullanılabilir. 6 tane aldım. Takımını da bulabilirim yani, kolay. Bir limon sıkacağı aldım. İçine sokuyorsunuz ya, onlardan bir tık büyük siyah. Sarısı oluyor ya siyah oluyor. Siyahı daha çok hoşuma gidiyor. Hem mutfağıma da uygun. O yüzden bunu aldım. Evimde sıcak su torbası yoktu. Biliyorsunuz ki biz kadınların dönemleri olduğu için iyi geliyor ya da hastalıkta falan. O yüzden böyle bir şey aldım. Bu evde yoktu. Bundan aldım. Böyle bir maşa aldım. Son olarak da aslında çok bir şey almadım dediğim gibi ama bunu çok istiyordum. Şöyle bambu salata kasesi. Bunun bir tık daha büyüğünü istiyordum ama bu çok hoşuma gitti. Buna bayıldım. Yeterli olur. İsterseniz cips koyabilirsiniz. İsterseniz kuru yemiş. Kuru yemiş biraz fazla olabilir ama böyle mısır patlağı olabilir. Bir de bunların kaşıkları var. Bir de ondan alacağım. İlerleyen zamanlarda. Bu kadar aslında çok bir şey almadım. Ama yine güzel ürünler aldığımı düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu böyle sağlıklı bir vlog gibi oldu. Yemek şeyi gibi oldu. Ayran aşı çorbası yapacağım. Bu yoğurtlu, nohutlu, mercimekli. İşte yeni nesilde mısır koyuyorlar falan. Ama öncesinde şu saçlarımı toplayacağım. Çünkü aşırı sıcak ve ben fenalık geçiriyorum. Saçlarım kıvırcık, hafif de kirli zaten, böyle sıkı bir topuz yapayım, güzel yapayım. Belki Reels falan çekerim ya da TikTok'a çekerim, bilmiyorum. Ama şimdilik siz izleyeceksiniz. Yani sen izleyeceksin. Aslında ayran aşı çorbamızı yapalım. Sizi nereye koydum asla tahmin edemezsiniz. Çok saçma bir yere koydum. Biliyorsunuz saçlarım bu şekilde. Ne halden ne hale geleceğiz. Elimizdeki malzemeler kullanacağımız Fix Up Urban'ın Wax'ı, bir de fırçalarımız tabii ki de olmazsa olmaz. Biraz acıtıyor ama yapacak bir şey yok. Çok korkunç göründüğümün farkındayım. Urban'ı açıyorum. Bu bayağı yedim. Bu arada çok memnunum bundan. Ama akşama saçınızı yıkayın tabii ki de. Şu kadar aldım. Bunları böyle yapıştırıyoruz. Bazıları jöle sürüyor, bazıları köpük sürüyor. Ama ben köpükte o kadar memnun kalmıyorum. Köpüğü daha çok curly hair yaptığım zaman kullanıyorum. Şöyle alalım. Topladıklarımızı yapıştıralım. Birazcık çıkıyor bu önlerden ama sonrasında tekrardan yapıştıracağım. Pehlivan gibiyim be, kollara bak.
İyice sıkıyoruz çünkü ben sık seviyorum. Bu sıcak havalarda gerçekten tahammül edemiyorum. Yine birazcık ürün aldım. Şu öndekilere. Çok beyazım çıktı baksanıza. Bu ne bu? Bebek. Bebek kızların bebek saçları olur. Şurada bir sivilcem çıktı. Bu nasıl bir sivilcedir? Bu arada bugün hiç makyaj yapmadım. Şu an yüzümde hiçbir şey yok. Biraz daha sıkıyorum. Kıvırıyorum ve şöyle hafif kalacak şekilde toplayacağım. Şöyle bir tokayla toplayacağım. Buralardan çıkıyor. Ben seviyorum. En sonki aşamamız stiğimizi alıyoruz. Gratisten aldım. Yanlardan, şu kulak arkası çıkanlardan şuraları, alttaki bebek saçları da çekiyorum ve tekrardan tarıyorum. Tatam! Bitti. Nasıl 5 dakikada hallettim. Güzel oldu. Buz var zannediyorum ama bir tane kalmış yani. Bunu da doldurmamışım. Bir tanesini koy. Nohut koyacağım. Buğdayım var. Buğday koyacağım. Nane koyacağım ve yoğurt. Bu kadar. Güzel. Nohut. Az mı oldu? Nohut koyayım ya. Şu an şu kadar kalıyor. Bir de nane. Şöyle oldu ama az mı oldu bilmiyorum. Normalde bunun içine mısır falan da koyuyorlar. Mısır, turşu ama ben böyle seviyorum. Çorbamızı koyduk. Dolaba da koyduk. Buraları biraz toparlayacağım. Bugün tam bir ev işi gibi oldu. Olsun. Yerleştirdik.
Buraları da bitirdik. Temizledik. Bulaşıkları en son yıkayacağım. Çünkü şu an çok üşendim. Ben şimdi bu videoyu burada sonlandırıyorum. Biraz böyle kısa minik minik alıştırma, yeni buraya adapte olma gibi bir video oldu. Tabii ki de güzel videolarla karşınıza geleceğim. Vlog olur, makyaj olur, ev temizleme olur ki bu aralar daha çok yapacağım bunu. Çünkü ev çok dağınık ve bir sürü atılması gereken ürünlerim var. Toparlanması gereken ürünlerim var. Onları birlikte yaparız diye düşünüyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.